Herkese iyi videolar. Selamlar arkadaşlar, arkadaşlar. P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Videomuzu verip alt taraftan kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yüz bin B C attım. İzleyicimle oynayacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, Musa kendisi yüz bin tane B C'sini attım. Dedi bana ee, bir el girelim falan dedi. Bir el, e, video çekelim dedi. Ben tamam dedim. Hem sizlere de göstermiş olurum arkadaşlar. Şu anda konuşamıyoruz çünkü kendisi müsait değil. Ondan dolayı konuşamıyoruz arkadaşlar. Eee Bir de benim mikrofonumda sorun var. İki, iki mi yani video çekerken arkadaşımla konuşamıyorum. Ya videoyu kapatmam lazım ya da hoparlörü, e, mikrofonu kapatmam lazım. Arkadaşımla hiçbir türlü konuşamıyorum. İletişim kuramıyorum. Ondan dolayı video çekmem lazım tabii ki. Onun için arkadaşımın sesini kapattım. Yani o çocuğun sesini kapattım. Kendisini tanıyorum. Yani tanıştık. Ee, işte yani tanışalı bayağı oldu zaten. Sonra dedi işte bana bana bir yüz bin B C at dedi. Ben tamam dedim. Öyle attım. Çocuk da tanışalı bayağı olmuştu ama. Bundan sonra yani ne bileyim, sizler de yüz bin B C istiyorsanız kanala abone olmanız, videoyu beğenip ve videolarımın hepsini, yani çektiğim videomu, mesela bu videoyu da e, yüz bin B C istiyorsanız bu videoyu izlediğiniz zaman bu videoyu sonuna kadar izleyin ve yorumlara gidin, yazın ki abi yüz bin B C istiyorum yazıp oyundaki I D'nizi yazmanız yeterli arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve aşağı yorumlara yazın arkadaşlar bana. Her gün iki tane video yüklüyorum. Ee, bir gün canlı, yani her gün bir tane canlı yayın açıyorum, bir tane de video yüklüyorum arkadaşlar. Videomuzu e, emeğe saygı, lütfen bir like, bir yorum ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Şimdi oyuna dönelim artık. Çalışma sesleri geliyor yoğun bir şekilde. Musa öldü mü? Musa nerede? Konuşuyor öyle bok bok, dur. Musa kardeşim bir dakika. Musa şu karşıda. Ee, of of of, kim sıkıyor? Lan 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 lan. Musa yardıma gel, yardıma gel. Musa yardım. Musa öleceğim oğlum. Yardıma gel Musa, Musa yardıma gel, kaldır beni. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Bayıldım gene anasını satayım. Arkaladılar ama ibneler, arkaladılar beni. Musa kaldır.
Ya nereye gidiyorsun? Ha. Lag, lagı var galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız ve yorumlar kısmına da yüz bin B C istiyorsanız belirtiniz ve e, videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Teşekkürler. Şimdi ne yapsak acaba ya? Bu ne? M yedi yüz altmış iki. Boş ver bunu. Hadi gidelim artık buradan. Musa gel kanka gel. Beni duymuyor tabii ki. Şu an bu videoyu izlediğin adam gibi eminim. Musa izliyorsan kardeşim. Neyse tamam demeyeceğim. Diyeceğimi anladım. Allah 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 Allah. Dur dur, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oğlum. Sıçmayın bacağına. Adam akıllı arkalamayacaksan gel. Böyle yere serilirsin işte. Bakalım neyi var bunun. beş yüz elli altı mermi bak. Bu da Q B Z'si varmış bunun da. Ya ölsem ölürdüm abi ama benim gibi bir pro insan ölür mü? Ölmez tabii ki. Arkadaşlar bu arada her gün öğleden sonra saat bir, bir gibi canlı yayın açıyoruz. Bildirimleriniz açık dursun. Her gün yüz bin B C kazandırıyoruz sizlere. yüz bin B C atıyoruz her gün. Sizler de bildirimleri açınız arkadaşlar. Bildirimleri açmak çok önemli zaten. Yani abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız video geldiği zaman ya da canlı yayın geldiği zaman size telefonunuza bildirimi geliyor ve sizler de her gün yüz bin B C kazanıp hesabınızı dizebilirsiniz. Şu beş elli altıları alalım. Musa kardeşim gel şöyle bir, bir, e, ordu okuluna doğru gidelim. Musa beni duyuyor musun? Duymuyorsun tabii ki. Evet, o benim peşime doğru gelir umarım. Şu kiti alalım. Musa kardeşim hadi geliyor musun? Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Geçen videoda da Musa ile oynamıştım. Yani çocuk harbiden helal olsun. Güzel oynuyor. Gelsene kardeşim, geliyor mu? Geliyor, tamam. Yavaş yavaş ordu okuluna doğru gidelim arkadaşlar. Ordu okulu dedim de şu military school. Ee, yani Türkçesi ordu okulu zaten. Askeri okul. Yani araba falan varsa arabayı alalım diyeceğim de. Elimdeki tabanca neyin nesi? Gidelim yavaş yavaş. Alan daralıyor. Kit düştü bu arada şuraya. Neyse. Ordu okuluna doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar bir tane araba bulursak çok iyi olur açıkçası. Musa kanka neredesin sen? Gel gel. Bir tane flash attım Musa'ya. <laughs> Ne oluyor lan?
Neyse sen öldürürsün onu artık, yeter. Mermi bitmesin boşu boşuna. Ya bir tane araba lazım bize. Hiç araba yok mu ya? Allah Allah. Ya bu haritada işte hiç şey bulamıyorum ya. Araba bulamıyorum abi. Ya haritada acaba araba mı yok anasını satayım? Yok ki yani araba. Ara ara yok. Hiçbir yerde yok araba. Bulamıyorum yani, çok zor. Musa gene kimle çatışıyorsun oğlum? Kaç şuradan kaç. Hadi orada okuluna doğru gidelim yavaş yavaş. Gel. Arkadaşlar dediğim gibi e, şartları yine söylüyorum. yüz bin B C isteyenler. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Yani abone olduktan sonra bil-, e, abone ol butonunun yanında bir bildirim çanı var. Oraya basıyorsunuz. Videomuzu beğeniyorsunuz. Like butonuna basıyorsunuz. Yorumlara gidip yüz bin B C atar mısın deyip I D numaranızı bırakıyorsunuz. Ardından videoyu, yani bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Zaten video ne kadar olacak? on on beş dakika olacak. Yani sizler de on on beş dakika içerisinde yüz bin tane B C kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane araba bulursak açıkçası çok güzel olacak ama dur. Bir dakika abi. Dur, niye yatıyorum ya? Eğilerek gideceğim. Kit de düştü bu arada. Hiç ben gidip kite saldırmayacağım. Almayacağım kiti. Sebebi ise çünkü yani dolar şimdi oralar falan. Uğraşmaya demez abi. Ben en iyisi buralarda durayım. Dur buralarda durayım bir dakika. Şimdi kiti almaya giderler büyük ihtimal. Eğil kanka eğil. Kiti alayım mı? Ya gitmeyeceğim. Musa gitsin alsın. Ben buralarda durayım abi. Hiç gerek yok kit almaya şimdi. Bak çatışma sesleri gelmeye bile başladı şimdiden. Hemen arkadan. Dur bir dakika. Neredesin lan?
Tamam indi. Ne biçim uçtun lan sen öyle? İndi de bir dakika dur. Adam ne biçim uçtu öyle? Bayıldı ama anasını satayım. Oğlum lagın mı var, hile misin? Umarım lagı vardır. Şunları alalım. Eyvah. Ha, lag var sandım. Ay pardon. Çantam doldu sandım. Kiti ver. Kiti ver. Şu mermileri de ver. Tamam tamam gidelim artık buradan. Musa'yı sattık gittik anasını satayım. Musa neredesin? Tenere gitmiş. Dur. Biz ne yapalım şimdi biliyor musunuz? Doğru diğer kite doğru gidelim. Lan! Kardeşim ayıp olmuyor mu böyle sinsi sinsi gelip sonra ölmek? Bari iyi bir şekilde sıksaydın anasını satayım. Arkalıyorsun lan. Şimdi şu kiti kullanalım. Canım çok az çünkü. Musa gel kanki, seninle beraber kite doğru gidelim. Duymuyor beni ama sanki duyuyormuş gibi hissediyorum anasını satayım. Çünkü dur. İyi misin lan? Tamam öldürdü. Oğlum bu çocuk ölmez zaten. Bu çocuk Iron Man anasını satayım. Adam oyunun bir şey diyecektim de şimdi linç yerim. Boşver. Aha araba. Araba araba araba. Araba buldum, ben bu arabayı daha bırakmam. Musa'ya gidip alalım. Şimdi bu gelmez yarım saat var ya, iki saat. Yarım saat dedim, sonradan iki saate çıktı. Ben de böyle bir profesyonelim. Musa gel. Gel kanki gel hadi. İn hadi in. <laughs> Aşağı atladı. Lan sana diyorum. Yavaştan kite doğru gidelim arkadaşlar. Ee, kitte zaten ananı satayım. What the fuck? Bu ne ya? Abi ölme ölme, en son araç kazasından öl anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi yüz bin B C isteyen kardeşlerim. Ya bu oyunda rütbe düşüyorum anasını satayım. Bu oyunda rütbe düşüyorum. Neyse arkadaşlar yüz bin B C isteyen kardeşlerim aşağı yorumlara yazsın, abone olsun, bildirimleri açsın, videoyu sonuna kadar izlesin. İyi günler.